O benim. Yolculuk nereye? Sürpriz yapacaktım. Avaya falan gideriz diye düşündüm. Bugün of günümüz ya. Olmaz mı? İyi olurdu vallahi. Ee, kötü adamları hallettiniz mi? Birkaç tane kaldı. Ramizle ezel kandırdı mı herkesi? Gitmedik ki Şebnem. Niye? Gitseydik bizi bekliyor olurlardı Şebnem. Çünkü gitseydik ben şimdi burada olamazdım. Gitseydik Şimdi ölmüştür. Biri mi haber vermiş? Biri haber vermiş. Hem de kim biliyor musun? Ekipten biri. Bizden biri. Benim en sevdiğim. Onu ilk gördüğümde Hapisten yeni çıkmışım onu ilk gördüğümde. Pantolonum yırtık. Arkamı dönmüyorum görmesin diye. Her gece yatarken onu düşünüyorum. Ulan diyorum Tevfik. Böyle güzel kız senin gibi bir adama bakar mı? Sonra bir gün bakıyor. Eriyorum lan. Eriyorum. Allah'ım diyorum ben bu kıza hak edecek ne yaptım? Sonra diyorum ki tevfik. Bak değişeceksin. Bu kız için değişeceksin. Kitap okuyacaksın. Adap öğreneceksin. Adam olacaksın diyorum. Adam. Çünkü tevfik diyorum. Böyle şans hayatta bir kere gelir insana. Ama dedim sana tevfik gidelim dedim. S silahları bırak yalvardım gidelim dedim. Deniyordum lan. Gidecektik. Hiçbir yere gitmeyecektin Tevfik. Ben bir şey yapmasam sen hiçbir yere gitmeyecektin. Sen de bunu mu yaptın Şebnem? Sen de bana bunu mu yaptın? Onlardan değilim ben. Sus. Ne olur dinle. Sus. Tevfik yalvarırım, ne duyduysan ne, ne gördüysen hiçbiri doğru değil. Bırak anlatayım. Ben. <laughs> Tevfik! <Gülüşmeler> Tevfik! Kim bu? Bilmiyorum. Ben biliyorum. <laughs> Bana gelmediler. Bana geldiler. Gördün mü? Onlardan değil mi? Salahım ben de. Değilsin. Sen hepsinden akıllısın. Hepsinden iyisin. Gözüme bak. Anlayacaksın doğru söylediğimi Tevfik. Bakmayacağım. Bakmayacağım. <laughs> Şebnem! <laughs> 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 Thank <laughs> you. Tevfik. Nerede peki şimdi? Kaçtı. Ama abi... Şebnem onlara çalışıyorsa niye öldürmek istiyorlar onu? Onlara çalışmadığını mı düşünüyorsun? Yok. B bilmiyorum. Ama sesi samimi geliyordu. Dinlemeyecektin Tevfik. Buraya getirecektin. Dinlemedim. Dinlemedim. Abi burayı ona tutmuştum. Tevfik buraya gel. Her şeyde yalan olmaz değil mi abi? Tevfik kulübe gel. Buraya gel. Unut çebneme buraya gel. Duydun mu beni? Tevfik. Ali. Gidiyorum. Ben de gidiyorum sen Olmaz Ezel. Olmaz. Yusuf mekanı boş bulunca oynadığımız oyunu da anlayacaktır. ...mutlaka bir karşılık verecektir. Ben arkadaşlarla bir görüşeyim. Meydanı boş bırakmayalım. Sen burada kalacaksın Ezel. Artık hedefsin sen. Saklanmasını bileceksin, anladın mı? Burada kalacaksın ve karar vereceksin. Şebnem gelince ne yapacaksın? Hapis miyim yani burada şimdi? Ali, hadi gidiyoruz. Lider olmak bir koltuğa hapsolmaktır yeğen. Yeah.